Savaş alanına ulaşacak.
Merhaba gençler ve daima genç kalanlar.
Hepsini ez ve geç.
Bu altın koridoruna gidiyor da.
Minyonlar doldu. Çatışma bölgesi oluşturuldu. Geri çekil. Güvenlik protokollerim devre dışı. Anlaşıldı.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Alt direktiflerimi görmek için Delta güvenlik izni istiyorum.
Şimdi bir saniye, şuradaki sesi bir tık açmışım. Sicilyon videosunda kanka sesler biraz, oyunun sesleri fazla gelebilir. Şuradan minyon kaybetmeden şuraya geleyim.
Bölgede düşman taranıyor.
Şöyle alalım oraya. O bize gelecek. Hemen şuradan sesi bir ayarlayayım. Tamam, güzel. Bir tık hasar yedik ama olsun.
İticiler aktif.
Şimdi lane'e oynayabiliriz.
Emir profilleri için veri tabanı
<laughs> Şimdi şöyle pikleri göstereyim. Karşımda Granger var. Biraz safe
Son derece saldırgan bir düşmanla çarpışıyorum.
takılıp bunu keseriz bu arada. Güzel. Şöyle bir tane vurayım ki yenilenmesi bozulsun.
Ölü ya da diri.
Ah be kanka ya.
Benimle geliyorsun.
Çok iyi. Şimdi Saber aşağıda kanka. Gördüm Saber'ı. Şimdi Karrie'ye kanka saldırı hızı build'ini çıkacağım. Kritik çıkmayacağım. Girdiğim ürünleri de göstereceğim.
İticiler aktif.
Güzel. Şöyle vuralım.
Plazma kesici.
Şimdi ilk önce şunu bir alalım.
Katledildi.
Şunu bir alalım. Şurada yenilenmeye basalım. Bu arada bunu alabilir. Hani elimizden geldiğince safe takılıp kasılıp öne geçeceğiz.
Direniş nafile.
Şöyle ince ince vuralım kanka.
İticiler aktif. Düşman kaplumbağayı katletti.
Üstüme gelirse güzel.
Potansiyel tehditler ortadan kaldırılıyor.
Base atmadık ama bizi cezalandırıyordu.
Düşman seri katile bağladı. Katledildi.
Şimdi şöyle şunu keseyim.
Geri çekil. Tamam. İticiler aktif.
Şimdi bir base atalım kanka.
Silah konfigürasyonu
Saber şu an gelip ultilese keserdi de. Saber burada olmadığı için şu dinozoru Baltazor'u alıp kanka bir base attım. En azından bu bizi bir tık da olsa farmdan düşürmez. 1870 farmım var. 1435 farmı var adamın. Bunu çıkmış bu arada. Ben bunu çıkmıyordum. Boyutlar değişti herhalde. Neyse.
Dikkat.
Şimdi
Hala test aşamasında olan askeri cihazlar ve katlettin.
Güzel. Karşıda kanka Belerik var diye gittim şeyi aldım. Karrie aldım. Rakibe göre pik atarsanız oyun kazanırsınız. Ama mesela örnek veriyorum. Neyse. Çok fazla vurdu. Rakibe göre kanka pik atarsanız genelde kazanırsınız oyunu. Yani tabi ya takımınız da oynaması gerekiyor kanka. Mesela bunlar benim lane oynadığından dolayı kanka. Yani adamı Granger'a karşı öne geçtik. Ve bu böyle devam etse kanka daha da öne geçeriz. Bu karşıda YouTube Paranoid varmış kanka. Güzel. YouTube Paranoid ama bu gerçek değil kanka. Çünkü sonunda nokta var. Sonunda nokta var kanka. Gerçek değil. Şöyle bir vuralım. Güzel, adam bekliyormuş orada. Yapacak bir şey yok. FR sağ altta görüş versen daha yararlı olur. Safımın 17 şey var. Şimdi Franco orada diye kanka biz bir tık agresif oynuyoruz. Yengece mengece oynuyoruz da o yüzden ölüyoruz. Neyse sıkıntı yok. Şimdi buradan kanka şunu mu alsak? Ya da şuna devam edelim. Tamam vursun kanka, sıkıntı yok.
Savaş alanı koşulları değerlendiriliyor.
Şöyle kanka olabildiğince farmı alalım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Oyna oyna oyna. Beni kesemez bu arada.
Maksimum güç. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel, orada bayağı hasar bıraktım bu arada da.
2'de 2 attı. Takım arkadaşın
Orada değil mi o ya? Bir base atalım.
Komutadan tam yetki alındı.
Karrie aldığım için kanka savunma itemi de alabilirim bu arada. Hani karrie bu konuda kanka şanslı ADC'lerden biri.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi burada değildir muhtemelen bu. Saflaştır yine harcadık.
Cihazlarla donatılmış bir şahinim ben.
Saber'ı görmeden kanka hareket etmeyelim.
Enerji çekirdeği
O sıksın kanka, boşa sıkacak o çünkü. Biz de şuraya bir vuralım. Çekerse keseriz bu arada da.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, Saber aşağıda. Saber aşağıda da burada görüş almam lazım kanka. Burada duracaksan hani bir şey yapamayız ki.
Direktiflerimi görmek için
Anca onları ben de keserim kanka. Yani burada durup Franco kötü oynuyor ya. Hasar mı çıkıyor ne abi? Bir bakacağım ona. Yok abi, hasar da çıkmıyor ya. Gel gel toplan, geri çekil.
Savaş alanı içinde
Adama da yazdık yani, görüş vereceksin kanka. Şimdi saflaştırım var. Saber atlarsa ölmem. Şimdi şurada şöyle bir takılalım.
Savaş alanı koşulları
Şu kuleyi açacaklar ama açtırtmamaya çalışalım.
Kuleniz saldırı altında. Maksimum güç. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Siperler yükseltildi.
Çek şunu be. Orada Granger olabilir, o yüzden gitmeyeceğim. Şimdi ikinci item kanka savunmadan vahşi güç yapalım.
Yıkıldı.
Bu bizi ayakta tutar. Hem saldırı hem savunma. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi.
Saflaştırı yine kullandık da yapacak bir şey yok. Şuraya bir atalım. Kimse yok, okey.
Hedef profilleri için veri tabanı aranıyor.
Ya bizim takım düzgün oynarsa kanka alırız da Saber güçlü pik yani.
Enerji çekirdeği. Tam güç. Son derece saldırgan bir düşmanla çarpışıyoruz.
Güzel be, 300 can ya. 300 can kaldı.
Düşman seri katile bağladı. Düşman seri katile bağladı.
Yanmaya ölüyorduk be. Bizim takım baya kötü ya. 110'ka bak abi ya. 60 oranı vardı adamın. Oynadığı 110'ka bak. 60 oranı var. Oynadığı 110'ka bak. Çu'ya ezildi ya.
Bölgede düşman
Çu'ya eziliyor kanka, şaka gibi.
Takım arkadaşın katledildi. Tam gök. Buraya kadar.
Güzel. Şöyle bir kaçalım inceden. Şunu alalım. Abi Franco da tanklamıyor ki ya.
Savaş alanı için silah konfigürasyonu optimize edildi.
Safım var bu arada, o yüzden oraya gittim de. Şöyle bir kaçalım. Güzel saldırı hızımız var. Yenileme çıksak mı çıkmasak mı kararsız kaldım.
Av direktiflerini görmek için delta diyorum.
Hani Atlantis. Hadi abi yazmayın ya, oynayın.
Ölümcül güç kullanımı için komutadan tam yetki alındı.
Şimdi şuraya bir pusalım da görüş ve. Abi ben buradan nasıl görüş yiyorum ya.
Maksimum güç.
Güzel.
Şahin pençesi keskinleşti. Kuleniz saldırı altında.
Güzel.
Tehdit etkisiz hale getirildi.
Geldim oraya. Oyna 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 oyna. Saldır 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 saldır. Saldır.
Plazma kesici.
Oynarsanız bir şeyler yaparız bu arada.
Direniş nafile.
Granger arkadan çok fazla vuruyor kanka. Tamam, vahşi güç zırhını çıktık.
Hedef belirlendi.
Şimdi bizim buradan ekstra ne çıkmamız lazım? Gök gürültüsü yapalım. Biraz tank build'e kaçıyorum ki.
Enerji çekirdeği. Tam katledildi. Düşman katledildi. Bu senin son günün.
Abi kaçmasanıza ya. Kaçmazsanıza. Durun orada, toplayayım hepsini. Abi satıyor takım ya. Şaka gibi ya. Bize denk gelen adamlara bak.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi bunu da çıktıktan sonra kanka oynarız.
Sistem bakımı tamamlandı.
Mecbur bu maç tanka döneceksin kanka.
Maksimum güç.
Abi adamlar çok rahat oynuyor ya.
Lord Lord Lord.
Benimle geliyor. Plazma kesici. Düşman lordu katletti.
Tam burada duracağız, yapacak bir şey yok. Bekle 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 bekle. Ya iki feed var takımda diyorum, 1-9 oynuyorsun kanka ya.
Askeri cihazlarla donatılmış bir şahinim ben. Enerji çekirdeği. Tam güç. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Güzel.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
En azından Lord'u tuttuk, öyle diyelim. Sattık ama olsun. Şimdi Midas'ı alalım bir de. Ekstra olabildiğince kanka tanklaşalım ki. Abi oynadığı çoğu şeye bak. Çoğu demişim. Gussan'a 2-10 ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Neyse.
Sistemler tekrar çevrimiçi.
Çoğuyu gider keserim bu arada da onlar onu tutar.
Altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Ya Mistik Ligi'nde kanka düştüğümüz takımlara bak ya. Şanlı Mistik'teyim bu arada. Oyuna bu ya şeyde yayından yayına giriyordum TikTok'ta. Yalandan ban yedik.
Enerji çekirdeği. Tam güç.
Güzel.
Bölgede düşman taranıyor. Üst kuleniz saldırı altında.
Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun be? Nereye gidiyorsun ya? Abi takımı idare etmeye çalışıyoruz ya.
Veri tabanı aranıyor. Maksimum güç. Düşman ezip geçiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Şurada canımızı dolduralım ya. Ya bizi şey mid kanka fight'a sokmuyor. Faşa. Faşa bizim canımızı çok yakıyor kanka. O yüzden buradan faşaya çökebilirsek.
Enerji çekirdeği. Tam güç. Geri çekil.
Oradan faşaya çökebilsek kanka oynayacağız da orayı da aldılar herhalde.
Bir şahin.
Son bir pikselden patlamasını gördüm. Şuradalar muhtemelen. Aynen.
Alt direktiflerimi görmek için Delta güvenlik
Ultim 17 saniyede bir geliyor da. Şöyle bir bakalım.
Son derece saldırgan bir düşmanla çarpışıyoruz.
Bu Lord'la oyun biter ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
O Lord'la oyun biter.
Biz yıkıldı. Düşman lordu katletti.
Bitti şu an kanka oyun. Geri çekil, tutamayız. Zor bitti oyun. Burada biter kanka oyun. Yapacak bir şey yok. Sattı bizimkiler.
Saldır! Enerji çekirdeği. Tam güç. Takım arkadaşın katledildi. İticiler aktif.
Orman farkı diyor da kanka takım oynamıyor ki ya.
Ortadan tam yetki alındı.
Saber'lık bir durum yok ya. Çıkıcı. Saber oynatmazlar normalde de.
Üst kuleniz saldırı altında. Savaş alanı maksimum güç. Geri çekil. Üstünüz saldırıya kadar. Kana susamış. Arkadaşın katledildi.
Çek birini artık be. Çek birini be.
Enerji çekirdeği. Tam güç. Üst kuleniz saldırı altında. Savaş alanı için silah konfigürasyonu optimize ediliyor. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Artık asist yapıyoruz ya. Şaka gibi abi. Bu minyonları ben daha kesemem ya.
İticiler aktif. Maksimum güç. Düşman katledildi. Saldırı altında. Düşman katledildi.
Abi minyon temizlemekten oyun oynayamıyoruz ya. Güzel. Şu Lord'u almamız lazım ya. Lord, Lord, Lord. Lord. Ölmeyin abi. Lord alacağız ya. Ölmeyin ya.
Dikkat! Hala test aşamasında olan askeri cihazlarla donatılmış bir şahinim ben. İticiler aktif. Enerji çekirdeği. Tam güç.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Güzel. Lord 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 bekle beni bekle beni bekle. Koridorları temizle bak. Koridorları temizle. Geri çekil abi, satacaklar ya.
Geri çekil.
Abi geri geri geri. MS niye giriyorsun ya? MS giriyor abi, şaka gibi ya. Abi ya düştüğümüz duruma bak ya. Lord alacağız. Oyunu çevireceğiz belki.
Sistemler yükseltildi.
MS giriyor ya.
Alt direktiflerimi görmek için Delta güvenlik istiyorum.
Abi MS giriyor ya. Ya ne oldu da şimdi MS giriyor kanka?
Tamam. Savaş alanı koşulları değerlendirildi.
Güzel.
Takımın geri çekil. Savaş alanı üstünüz saldırı altında. Ediliyor. Hedefe yeni direktifler.
Ya oyun bitti abi ya. Oyun bitti ya. Ya oyunun takım kaderindir abi ya. Takım kaderindir ya. Ya sadece konuşuyorlar kanka. Yaptıkları bir şey yok ya. Şu oynadıkları oyuna bak ya. Şu oynadıkları oyuna bak ya. Ya bunları reportlayın abi. Takımınıza geldim mi ana avrat dümdüz sövün kanka. Bunlar bunlardan hak ediyor. Şu adam YZ main ya. Şu adam YZ main abi. 60 oranı var. Yani kötü oyuncu değil muhtemelen. Bu adam çok bilmiş adam. Sultan Gazi No 20. Neyse çok bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğenin kanka. Kanala abone olun. Hızlıca büyüyelim. Yani diye çok da söylenecek bir şey yok. Bilgiyi göstereyim hasarı. Bu şekilde. Bakmak isteyenler olursa. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.